Sayın Kaymakamım hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, hakkınızı helal edin.
Sağ olun. Nasılsınız? Helal olsun.
Biraz geç kaldım, özür diliyorum.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhaba hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk, merhaba. Memnun oldum efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Tepe mahallelerinde bir toplantı yaptık. Şimdi bugün de bir toplantı daha yapıyoruz. Beş mahallenin tüm okul müdürleri olduk şeref.
Partim ve teşkilatım adına saygılarımı sunuyorum. İl yöneticilerimle birlikte, iş yöneticilerimle birlikte, meclis üyelerimle birlikte sizleri burada karşılamaktan mutluluk duyuyoruz. Gerçekten e, efendim geldiğiniz günden beri sizleri takip ediyoruz, yakından takip ediyoruz. Halkımızla beraber iç içesiniz. Gerçekten çalışmalarınızı takdir ediyoruz, takdirle karşılıyoruz, karşılıyoruz. Çünkü ülkemiz çok zor süreçten geçiyor efendim. Olağanüstü halle yönetiliyoruz şu an. Gerçekten sizlere, mülki amirlerimize çok büyük iş düşüyor, valilerimize çok büyük iş düşüyor. Çünkü birinci derecede yetkili makam sizlersiniz.
Razı olsun, beni ziyarete gelmiştiniz. Çok kalabalıktınız. Bugün de çok kalabalıksınız. İlden de bir yöneticimizin olması nezaket buyurmuşsunuz. Ee, ziyarete gelenleri bir taraftan da iade-i ziyaret yapıyorum. Başladım, yeni başladım. Bu herhalde iade ziyaretimin beşincisi. Ee, gördüğüm kadarıyla çok diri bir teşkilat. Bana geldiğinizde, ziyarete geldiğinizde de çok kalabalıktınız. Burada da Allah razı olsun. Yarım saat beklemeye rağmen fire vermeden e, kalmış olmanız. E, teşekkür ederiz. E, yaklaşık kırk beş gün falan oldu. Bir taraftan misafir ağırlıyoruz, bir taraftan işin ucundan tutmaya çalışıyoruz. Milli eğitime ve güvenliğe çok e, önem veriyorum, hassasiyet gösteriyorum. İkisi hakikaten olmazsa olmazımız. Özellikle başkanın da bahsettiği gibi bu dönemde güvenliği önemsiyoruz. Böyle masa başında değil de birebir gidip bizatihi yerinde görmek çok hoşuma gidiyor. Ee, ona göre sağlıklı kararlar alalım istiyoruz. Giderken de yanıma ilgilileri, yetkilileri alıyoruz, istişare ediyoruz. O istişare sonunda bir karar alıyorsak onun da arkasında duruyoruz.